B
Herkese selamlar. <laughs> Arkada Doğan'ın Jingle Bells müziği eşliğinde yulaf sütü yapacağım. Şimdi iki saniye sonra anne gel der. Artık. <laughs> Şimdi hızlı hızlı. Neden hızlı hızlı onu da bilmiyorum. Bir acelem de yok ama. Neyse. Şimdi az şey yulafım vardı, üzerine ilave edeceğim. Şimdi ben yarım su bardağı e, yulaftan yapacağım. Tabii ki de az olacak ama ben onu sürekli üzerine yapa yapa bunu bir litre tamamlarım. Ben yani yarım su bardağından olan tarif vereceğim. Ee, neyse yapayım da. Çünkü benim Mix and Go sığmıyor. Mix and Go sığmıyor diye de bir cümle yok. Mix and Go, Mix and Go'ma karıştır ve gide sığmıyor. Ee, normalde bire dört ölçü. Normal. Şimdi ben onu işte yarısı yapacağım. Çünkü çok zekiyim biliyorsunuz. Hemen hesaplarım. Şimdi burada yarım su bardağı yulaf var. Bunu tabii ki yine buna boşaltamayacağım. <laughs> Sadece göstermek mahiyetinde. Bunu artık böyle kaşıkla içine koyacağım. Çünkü Allah'ım sen bana bir adet mikser nasip et inşallah. Şöyle, çünkü gerçekten almam da lazım. Bunlar da oluyor, olmuyor mu? Oluyor ama işte böyle uğraşmak durumunda kalıyorsunuz. Bunlar minik şeyler için güzel. Yoğurt için vesaire, onlar için çok güzel oluyor da. Ya da işte smoothie'ler için. Ama ben çok ezme yapıyorum işte, böyle artık süt yapmaya da başladım. Ha, olursa ne güzel, olmazsa da bunlarla devam edeceğiz. Bu da böyle şu an Çin işkencesi gibi. Neyse yani bunu buna boşaltacağız işte. Soğuk suya ihtiyacımız var. Ondan sonracığıma işte yarım su bardağına iki su bardağı soğuk su ilave edeceğim. Karıştıracağım, bitti bu kadar. Yulaf sütü. Ya ben zaten bütün tarifi anlattım. Bunu niye getirdim buraya? <laughs> Tabii şimdi bu da bir su bardağına tekabül ediyor. Yani bu işte Amerikan ölçü birimleri kap olarak geçiyor ama işte birazcık az. Normal bizim Turkish usulü <laughs> bardağımıza denk geliyor. Şöyle içine iki su bardağı. Ama iki su bardağının yüzde otuzu dışarıda şu anda. Neyse.
Oha!
Yine bir adet yükselen başaklığımı gerçekleştireyim.
Ay bak bu nasıl ateş edecek? Bak bak bak. Bak bak.
Bakayım geleyim.
Bak bak.
Tamamdır. Şimdi bunu çok fazla çevirmiyormuşuz. otuz saniye kadar döndüreceğiz. Ondan sonracığıma şunları da alayım şuradan. Heh. Gel bakayım.
Neden soğuk suymuş unuttum. Bir şey sebebi vardı ya. Ne demişti Melike? Ee, aa, unuttum. Ya bir sebebi var. Soğuk suyla daha iyi oluyor dedi. Onu tam hatırlamıyorum ama sıcak suda tabii yulaf şişiyor mu? Ha, yapışkan bir kıvam olmaması için. Heh, aynen soğuk suyla. Tamam. Okey, sebebi oydu. Hatırladım. <laughs> Şimdi ben bunu döndüreyim. Ee, otuz saniye kadar sonra süzeceğiz. Bir daha değil mi süzeceğiz diye süzeceğiz. Lavabomun içine yine karıncalar bastı. Şimdi onları teker teker el yordamıyla yuvalarına aktaracağım.
Anne ben, anne ben bu bölümü hiç beğenmedim.
E tamam, geç o zaman anne. Yani beğenmediysen. Şimdi bir, bir önceki sütlerde yaptığım usul.
Bölümden nasıl çıkıyorum?
Adet kap. Tel süzgeç. Buna gerek de yok.
Bu bölümden nasıl çıkıyorum?
Gerçi e, yoğurt, yoğurt diyorum, süt süzme poşetleri var böyle satılıyor.
Anne bölümü nasıl geç?
Ama gerek var mı işte ben bu şekilde hallediyorum. Geliyorum Doğacığım. Ay. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Tam süt hazır. Posasını da atmıyoruz. <laughs> Ben de her şeyi Melike'den görüp görüp yapmam ama neden sizle de paylaşmayayım yani ben hani sonuçta baktım ettim vesaire. Posasından da pankek e, yaptı. Yani atmadı. Yani pankek yulaf posası da un gibi kullandı yani diyeyim. Tabii un da koydu içine. Onu da yaparım. Ee, hani belki birebir anlatmam ama en azından içindeki malzemeleri yazarım vesaire o şekilde. Çünkü benim biliyorsunuz ki tarif anlatmam elli story'e bedel. O yüzden. Neyse şimdi bunu böyle bu şekilde döküp
Oldu bu.
çok da fazla sıkmıyormuşuz. <laughs> Mıncır mıncır yapmıyormuşuz. Böyle. Şu anda sanki bunu yazın yapmak <laughs> tamam da şu an şey dedim de yarım mı kaldı esprim <laughs> gitmesin yani. Gerçekten Hindistan cevizi sütünü hani sıcak suyla böyle sıkıyoruz ya, o tam kışlık da bu tam yazlık yani, hani soğuk soğuk. Ya yulaf sütünün gerçekten bağımlısı oldum. Hani Hindistan cevizini de çok seviyorum ama bademle o kadar aram iyi değil. Bademi ezme falan öyle daha çok seviyorum. Ama hazırlarını da evde yaptım bilmiyorum ya. Ne bileyim belki ben güzel yapamadım badem sütünü. Hazıra alıştım onu hazır almaya. Hani tamam bu kadar. Ay çok fazla sıkmıyor, sıkmıyormuşuz değil mi? Çok sıktım. Okey sen şuraya gel. Dur orada. Ellerimi bir yıkayayım geleyim. Evet hazır. Doğa telefon görüşmesi yaptı da. Da bu şekilde. Kendime süt kavanozu aldım.
<laughs> Şimdi ben bunu böyle üzerine çoğaltacağım. Aynı şekilde buraya kadar getireceğim. Bana işte en azından süt olmuş olur. Posasını da bilmiyorum. Belki dondurucuya koyarım. Çıkartıp çıkartıp şey yaparım. Çünkü donar yani, bir şey olmaz. O şekilde de değerlendirebilirim. Yani atmamakta fayda var. Ee, öyle. Sütümüz hazır.
Spiderman açtım.
Şu içine şeker de koyabilirsiniz. Hani şöyle zaten iç-, içlerinde hani normalde çok az oranda şeker oluyor ya, bir tatlılık versin diye. Hani dilerseniz koyabilirsiniz tabii. Tuz koyabilirsiniz içine birazcık. Falan filan yani. Ee, ve daha ve çok kremamsı oldu gerçekten. O yönden çok başarılı ya. Hani sulu değil de kremamsı oldu. Şimdi ben bunu buraya getiririm ya, böyle doldururum işte bir hani iki tane daha yapsam bu şekilde. Bitti gitti. Süper. Yani evde süt yok diye üzülmeyin. Böyle ucuz. İşte ben dün, dün mü ondan önceki gün mü şunu Migros'tan aldım.
Anne bak ne yapıyorum?
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorum bak bak bak.
Bakacağım oğlum. Valla on yedi lira mıydı neydi Migros'un o yulaf ezmesi? Ki yarım bardaktan bu kadar çıktı. Siz düşünün yani ucuzluğu. Öyle o şekilde. Yapanlara afiyet olsun. Selam selam. Şimdi kaju yoğurdum ben dün sulu mulu diyordum ama gayet de kıvam almış. Yoğurt gibi. Tadı var ya, efsane efsane. Şimdi ben bunu sa-, birazını salata yapacağım. Ona sos olarak koyacağım. Yine muhteşem cümlelerimle ben. Nohutum vardı ama çıkartmadım ya. Şey buzlukta. Zaten salatam da az. Çok bir şey kalmadı. Şöyle dereotum var birazcık. Kaju peyniri falan yaptıklarında, e, dereotu çok yakışıyor diyorlar bir de. Onu da yaparız. Neden olmasın. Ama bundan sonra şey yapacağım. Kısmet olursa. Ay çekirdeği içinden bir yoğurt yapacağım. Ee, o da ucuz. Bir de şey pirinçten yapacağım. Yapacağım da yapacağım. Kaju yoğurdunda ne yaptım? Kajuları geceden ıslattım veya işte, e, hızlı yapacaksınız üç dört saat kaynar suda bekleyince de oluyordu galiba. Zaten çabuk şişiyor kaju. Belki daha kısa süredir bilmiyorum. İşte şişmesi gerekiyor kajuların. Ondan sonra süzdüm. İşte Mix and Go'ya attım <laughs> benim meşhur. Ee, böyle üzerine geçecek kadar değil de kajuların gelmeden daha böyle bir parmak altında su ekledim. Ona tuz ekledim. Limon ekledim bir tane küçük. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Bırt bırt. İşte kıvamını tutturamadım daha. Yani sallamasyon yaptığım için Doğan'ın evet yenmiş, e, şeylerini anne yemeli. Şu dereotları da pörsümüştü de onları da şey yaptım. Attım içine yine yeni kompostuna. Ben şu an yemek yemeyeceğim bu arada da dedim yapayım yani. Çıksın aradan. Zaten makarna ısıtacağım. Şey.
Ha işte şey makarna ısıtacağım. Tofu var. Bir de salata var. Humus. Gece yedim biraz humus <laughs> zaten tıkıştırdım. O bana öyle şey oluyor ya. İlla yemeğin yanına koymama gerek yok da. Bu niye bu kadar sert? Her yerine attım yani. Gerçekten elmanın böyle bir şey olamadı. Elma kalmadı. Ya zaten doğa yemiş çoğunu da. Şey oldu. Ha, şu da var. Şunu da koyayım. Her şeye de, her salataya da elma koyma. Tamam. Şimdi şu salatanın içine doğrayacağım bunları. Yani sıfır görsel yalnız. Öyle Allah'a emanet doğru. Önemli olan yediğinizden keyif almanız, zevk almanız. Yani kimse kuru kuru bir şey yemek istemez yani baktığımızda. Domates de koyayım. Bu yeter herhalde diye düşünüyorum. Şimdi buna şu sostan. Ya bayağı da bereketli oldu esasında yani. Ben biraz şu an çok koydum ama e, azıcık kajudan bayağı bir şey çıktı yani. Ya şu kadar böyle avuç, yani toplasanız yirmi tane bile yoktur kaju. Ay yine fırtlattım. Bir şey diyordum a, a, diye kaldım. Buna tabii hani nohut, fasulye falan şahane olur ama bu da böyle çok güzel oldu. Bence yani şu an görünümü çok güzel. Ve ben her zamanki gibi her yere sıçratmalı ve silmeli. Tadına tuzuna bakacağım da. Ay çok güzel. Yani bir kajunun bu kadar lezzetli olabileceği yani gerçekten ay, efsane. Çok güzel. Şu an dört köşe oldum.
Hadi seninle birlikte şey oynayalım.
Hı, ne oynayalım mı? Sen söylemeden ben söyleyeyim. Ne oynayalım mı?
Oynayalım anneciğim. Ben zaten yemeyeceğim daha. Saat kaç? Daha erkenmiş. Ben sekiz gibi falan yerim anca. Şey şöyle mis gibi bu. Ondan sonra çıkarttım da şimdi işte makarnam var, soya kıymalı. Tofu var. Ben süper. Bunlar böyle çok. Koydum oraya. Hazır ve nazır. Hazırladığım zaman biliyorsunuz dengesiz ben. E, bunları <laughs> yemem, gider başka şey yerim. Hiç canım istemedi şimdi onları yemek. Dün de yemek yiyemedim. Böyle saçma sapan beslendim. E, ne denir? Ödem yaptı hemen vücudumda. Neyse, dert değil. Bir günden bir şey olmaz. Ee, öyle. Akşam yerken gösteririm. Başka da başka başka da bir şey yok. Zaten çok konuşmayayım, yine uzamasın Çin Seddi gibi. Görüşürüz. Ne kadar dakiyim. Saat sekizde acıkırım dedim. Saat tam, tam yalnız tam sekiz. Evet. Muhteşem tabağımla geldim. Evet, ne var efendim içinde? Bugünkü menümüzde kantin menüsü. Şey, çok şükür tabii ki o ayrı mesele. Soya kıymalı makarnam var. Geçen yaptığımız tofu var. Bu tofuyu da beraber yapacağız. Çünkü bu sefer gerçekten çok güzel oldu. Ee, işte hep böyle bir geliştirmeli <laughs> versiyonlarıyla geliyorum. İşte biraz önce yaptığım salatam. Bir de e, kenarda köşede yine unutmuş olduğum ama bu sefer öne çıkarttım. Kırmızı lahana turşum. Şimdi bunları höpleteceğim. Öyle. Hepinize afiyet olsun diyeceğim. Şu makarna, ay makarna diyorum, şey salatanın tadına bakacağım bir daha ya. Şu elmasından. Ay vallahi çok lezzetli. Hmm. Hmm. Üzülecek bir şey yok. Unutmadan şu keten tohumundan da serpip hep unutuyorum. Şöyle. Şöyle dedim. Bir yerlere fırlayan yalnız peçetem de burada. Öyle. Sonra görüşürüz. Kahve mahve yapar gelirim belki. Doğada hep bir üzgün. Yine ağlama krizine girdi biraz önce. Neyse, onunla da ilgileneyim. Görüşürüz.